Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli ve öğretici bir yolculuğa çıkacağız. Hazır mısınız? O zaman hadi başlayalım. Bir zamanlar küçük bir köyde Elif adında bir kız yaşardı. Elif'in en sevdiği şey annesiyle birlikte yeni kıyafetler almak için pazara gitmekti. Bir gün Elif çok güzel bir elbise gördü. Renkleri parlıyordu ve onu hemen almak istedi. Ama annesi ona, "Elif, bu elbise çok pahalı. Ayağını yorganına göre uzatmalısın," dedi. Elif annesinin ne demek istediğini anlamadı. Annesi, "Bak canım, eğer çok para harcarsan başka şeylere de ihtiyaç duyduğunda zorlanırsın. Yani bütçeni iyi ayarlamalısın," diye açıkladı. Elif o gün elbiseyi almadı ama annesinin sözlerini düşündü. Birkaç gün sonra köydeki diğer çocuklar yeni oyuncaklar alırken Elif birikim yapmaya karar verdi. Sonunda istediği oyuncakları aldı ve çok mutlu oldu. İşte bu yüzden ayağını yorganına göre uzat demek, harcamalarını dikkatli yapmayı ve ihtiyaçlarını iyi düşünmeyi anlatır. Sevgili çocuklar, her gün yeni bir şey öğrenmeye çalışın. Sorular sorun ve kendinizi geliştirin. Unutmayın, her küçük adım büyük başarılara giden yolda önemli bir basamaktır. Bugün öğrendiğimiz tüm bilgileri unutmayın ve her zaman meraklı kalın. Yeni maceralarda buluşmak üzere, hoşça kalın.